Budala romanı, Rus ahlaki ülküsünün edebiyattaki en kusursuz, en doyurucu tasviridir. Dostoyevski, Budala'yı ithaf ettiği yeğeni Sonya'ya yazdığı bir mektupta romanın temel düşüncesini şöyle açıklar. Niyetim, bütünüyle iyi bir insanı anlatmak. Yazarın bu fikirle yarattığı kahramanı Prens Mişkin, İsviçre'deki bir hastaneden Sankt Petersburg'a döndüğünde kendisini bir ihanet, entrika ve cinayet üçgeninde bulacaktır. Prens Mişkin'in masumiyeti, dürüstlüğü ve alçak gönüllülüğü, dahil olmak istediği toplumun değerleriyle açık bir karşıtlık oluşturur. O, dünya nimetlerinden ve hırslarından arınmış, peygamberimsi vasıflarıyla kusursuz bir iyilik timsali gibidir. Budala romanı, Dostoyevski'nin kitapları arasında en trajik, hatta en acı verenidir ve aynı zamanda benzersiz bir aşk öyküsüdür. Prens Lev Nikolayevich Mişkin, yirmili yaşlarının sonlarında sarı saçlı genç bir adamdır. Rusya'nın en eski soylu ailelerinden birinin soyundan gelmektedir. Son dört yılını epilepsi tedavisi için İsviçre'deki bir klinikte geçirmiştir. Prens Mişkin'in Sankt Petersburg'daki tek akrabası çok uzaktan kuzeni Lizaveta Prokofyevna Yepanchin'dir. Madame Yepanchin, ellili yaşlarının sonlarında varlıklı ve saygın bir adam olan General Yepanchin'in karısıdır. Prens, Alexandra, Adelaida ve Aglaya adında üç kızı olan Yepanchinlerle tanışır. General Yepanchin'in Gavril Ardalyonovich Ivolgin, lakabı Ganya olan hırslı ve oldukça kibirli bir yardımcısı vardır. Mişkin de ev ziyareti sırasında onunla tanışır. Ganya, aslında generalin kızlarından birine aşık olmasına rağmen olağanüstü güzel, ölümcül kadın Nastasya Filipovna Barashkov ile evlenmeye çalışmaktadır. Çünkü Totski, Nastasya Filipovna'ya evlenmesi durumunda yetmiş beş bin ruble vaat etmiştir. Prens Mişkin çok masum ve naif olduğu için Ganya Prens'in önünde bu evlilik konusunu ve para vaadini açıkça tartışır. Prens, generalin aracılığı sayesinde Ganya ve ailesinin apartmanında bir oda kiralar. O gün apartmana Nastasya Filipovna gelir ve kendisini Ganya için olası bir eş olarak uygun görmeyen Ganya'nın ailesini aşağılamaya çalışır. Birdenbire eve Nastasya Filipovna'ya tutkuyla aşık olan yirmi yedi yaşındaki siyah saçlı Parfyon Semyonovich Rogojin'in başını çektiği sarhoş ve serserilerden oluşan gürültülü bir kalabalık gelir. Rogojin, Nastasya Filipovna'nın o akşam Ganya ile evlenip evlenmeyeceğini açıklayacağı doğum günü partisine yüz bin ruble getireceğine söz verir.
Partinin konukları arasında Totski, General Yepanchin, Ganya, Ferdişçenko, Varya Ivolgin'e talip olan, Ganya'nın tefeci arkadaşı Pititsin ve birkaç kişi daha vardır. Prens Mişkin davetsiz de olsa partiye gelir. Nastasya Filipovna, Ganya'nın evlenme teklifini Prens Mişkin'in de fikrini alarak reddeder. Rogojin, vaat edilen yüz bin rubleyle gelir. Ancak aniden Prens Mişkin'in kendisi Nastasya Filipovna'ya evlenme teklif eder ve yakın zamanda büyük bir mirasa konduğunu öğrendiğini açıklar. Dürüst ve cömert bir kalbin, böylesine cömert bir teklifi karşısında şok olan Nastasya Filipovna, sadece Rogojin'le birlikte olmayı kendine layık görerek Rogojin ve çetesiyle birlikte partiyi terk eder. Prens Mişkin sonraki altı ayını Rogojin'den kaçan Nastasya Filipovna'yı takip ederek geçirir. Prens Mişkin'in mirası beklediğinden daha küçük çıkar ve alacaklıların, sözde akrabaların çoğu sahte olan taleplerini karşıladıkça miras daha da küçülür. Prens Mişkin'in merhum hayırseveri Pavliçev'in oğlu olduğunu iddia eden genç bir adam olan Burdovski, prense gelerek Pavliçev'in prense verdiği desteğin adil bir karşılığı olarak para talep eder. Burdovski'nin iddiası açıkça sahte olsa da Prens Mişkin, Burdovski'ye maddi olarak yardım etmeye hazır ve isteklidir. Prens Mişkin, Sankt Petersburg soyluları arasında yazlık ikamet için popüler olan Pavlovsk kasabasına gider. Prens, sorunlu bir memur olan Lebedev'den birkaç oda kiralar. Prens zamanının çoğunu Yepançinler'de geçirir. Çok geçmeden etrafındakiler onun Aglaya'ya aşık olduğunu ve Aglaya'nın da büyük olasılıkla onun duygularına karşılık verdiğini fark ederler. Ancak inatçı ve kaprisli bir kız olan Aglaya, Prens Mışkin'e olan aşkını kabul etmekten ziyade sık sık onunla açıkça alay eder. Aglaya'nın ailesi prensle nişanlıymış gibi davranmaya başlar ve hatta Rus yüksek sosyetesine mensup birçok ünlü davetlinin katıldığı bir akşam yemeği partisi düzenlerler. Prens Mişkin, partide din ve aristokrasinin geleceği üzerine heyecanlı ve ateşli bir konuşma yaparken yanlışlıkla güzel bir Çin vazosunu kırar. Gecenin ilerleyen saatlerinde hafif bir sara nöbeti geçirir. Konuklar ve aile, görünüşte hasta olan prensin Aglaya için iyi bir eş olmadığına böylece ikna olur. Ancak Aglaya Prens Mişkin'den vazgeçmez. Hatta prensle evlenmeye ikna etmek için kendisine mektuplar yazan Nastasya Filipovna ile bir buluşma ayarlar. Bu buluşma sırasında iki kadın, prensi Aglaya'ya duyduğu romantik aşk ile Nastasya Filipovna'ya duyduğu merhametli aşk arasında bir seçim yapmaya zorlar.